Merhaba arkadaşlar. El ve ayak tırnaklarınızda mantar varsa, özellikle ayak tırnaklarınızda kalınlaşma varsa, tırnak makası girmiyorsa ve bununla alakalı da hap olarak bir şey kullanmak istemiyorsanız, çünkü haplar karaciğere dokunabiliyor. Size bir formülü söyleyeceğim, hatta göstereceğim. Hem çok hızlı etki alacaksınız, çok hızlı sonuç alacaksınız. Hem tamamen bitkisel hem de sadece akşamları kullanacaksınız. İki tane ürünümüz var. Bir tanesi kekik yağı, bir tanesi de çay ağacı yağı. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Boş bir oje kutusu. Şu şekilde. Ürünleri de göstereyim size. Evet. Bir tanesi şu. Floran marka çay ağacı yağı. Bir tanesi de şu. Kekik yağı. Bunların ikisinden de üçer milim. İkisinden de üçer milim şu şişenin içine boşaltıyorsunuz ve çalkalıyorsunuz. Akşamları yatmadan önce tırnağınızın üstüne sürüyorsunuz. Mümkünse de bir koli bandı olur ya da elektrik bandı olur. Sürdükten sonra tırnaklarınızı sarıyorsunuz. Parmağınızı sarıyorsunuz bir tur. Bunu devam ettirin. on gün içerisinde zaten sonuç alacaksınız. Geçmiş olsun diyorum. İyi günler diliyorum.